Evet. Fatih Tekke. Sektiriyor topu. on numaralı Fatih Tekke.
Numara numarası kayıp.
Önden numarası. Türkiye. Sektiriyor, sektiriyor. Devam. Fatih Tekke devam. Tekke. Tekke çok seksi bir şekilde çek sektiriyor. Tekke sıçıyor. Evet, Tekke, Tekke. Götüne doğru bakalım Tekke'nin. Tekke çok güzel.
Oğlum bir şey anlatacağım, yapma amına koydum.
Tekke. Mükemmel bir tekke sektirişi. Evet. Karşınızda kaka. <laughs> Julie. Evet. Julie ayakkabısını kokluyor. <laughs> Julie.
Olmayan ayakkabı.
Bu kim? Fatih Tekke.
Barcelona istedi gitmedim. Türk'üm oğlum ben Türk'üm.
Evet Julie. Türk'üm diyor. Kaka sen ne diyorsun bu konuda? <laughs> Kaka ne diyorsun? Ben diyor Barcelona şey yaptı diyor, ben gitmedim diyor. Ne diyorsun bu konuda?
Gazetecilere poz vermiyor.
Julie sen ne diyorsun? Julie sen ne diyorsun? He?
Palavra diyorum.
Niye?
Hadi arkadaşlarla maç yap.
Aha, milli takım geldi. Milli takım futbolcusu, evet.
Ya şunlarla maç yapıyoruz.
Kim o?
Hadi kapat kapat.
Geç. Hanidi topun başında. Hanidi gidiyor. Gidiyor Hanidi. Hanidi gidiyor. Şutu.
Kapat oğlum, bokunu çıkarın tamam. Otoriterler vay hayvan vay diyor.
He?
Kapat kapat tamam kapat.